Merhaba arkadaşlar. Acaba bugün ne oynayacağız?
İşte bunu oynayacağız. Bu ne? Yupo Taş Kağıt Makas Challenge. Bunun içinde ketçaplı ve şeftalili jelibonlar var. Şimdi bunları tabağa koyup geliyorum.
Ay, ketçaplı çok kötü.
Evet, tabaklara boşalttım. Kırmızı olan ketçaplı, sarı olan neli? Şeftalili. Ve bunlardan taş kağıt makası, düzgün bir şey yenen, evet yenen şeftali.
Yine bunu alayım. Kaybeden bunu alayım.
Evet Ege, taş kağıt makas başlıyor. Hadi bakalım. Taş. Evet Ege, kağıt yaparak şeftali.
Lütfen.
Ece yenildi. Ece ketçaplı. Ece ketçaplı. Kırmızı. Nasıl sence? Ece. <laughs> Kalk annem kalk. Nasıl anneciğim? Beğenmedin mi?
Süper.
Nasıl seninki? Beğendin mi? Beğenmedin mi? Tekrar yap bakalım, yenecek misin? Hadi taş kağıt makas. Taş, taş, kağıt, makas. Ah, bir daha eşitsiniz. Taş, kağıt, makas. Eşitsiniz. Taş, kağıt, makas. Oo, Ece, Ege bir daha şeftalili, sen bir daha ketçap. Ketçaplıyı sevdin galiba. Güzel miydi? Hadi bakalım. Ama yeniliyorsun, farkında mısın Ece? Ha? Yeniliyorsun.
Ama ben
Kağıt yaptın, o da makas yaptı. Makas kağıdı ne yapar? Keser. Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas. <laughs> Ece hemen değiştirdin ama bak kabul etti Ege. Ege ketçaplı. Ece de neli aldın anne? Şeftalili. Ha. <laughs> Ege'ye bakın, Ege'ye nasıl yiyor. <laughs> Kokuyor mu? Çok mu kokuyor? Nasıl? Beğenmedin mi? Sen hangisini beğendin Ece? Şeftalili mi beğendin? Hadi son tur, hadi bakalım. 2 Ege, 1 Ece. Son tur bakalım. Hadi. Berabere mi yoksa Ege mi kazanacak? Taş kağıt makas yapın bakalım. Ece hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs> Ece yenildi. Ketçaplıyı Ece çok sevdi herhalde. Sevdin mi Ece ketçaplıyı? Sevdin, hep onu yiyorsun. Evet, bir challenge daha yapacağız. Gece ve gündüz oyunu.
gece
Gece, gündüz. Evet. Başla deyince başlıyorum, tamam mı?
gündüz.
Söylediklerimi yapıyorsunuz. 1, 2, 3. Gece. Gündüz. Gündüz. Devam. Gece. Gündüz. Gece.
Gündüz. Gece. Gece. Aa, Ece yenildi. Ece yine ketçaplıyı yiyecek. Ece de ketçaplıyı yiyecek. Ege de neyi yiyecek?
Şeftalili soru işaretli.
Evet. Son bir hakkınız kaldı. Bakın tabaklarımızda bir tane kaldı. Bir tane ketçaplı ve bir tane şeftalili kaldı. Evet, şimdi çok dikkatli ol. Gece gündüz oynuyoruz. Ege her an gene yenebilir. Bu sefer yine ketçaplı yersin. Dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Tamam, hadi bakalım. Gece. Gece dedim. Sen ketçaplı mı yemek istiyorsun acaba? Gündüz. Gündüz. Gece. Gece. Gündüz. Gündüz. Gece. Gece. <laughs> Gündüz. Gece. Gündüz. Gece. Gece. <laughs> Ece yine yenildi. <laughs>
Tamam tamam, gel gel. Dur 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 dur.
Ah ah, bak bak. Ah, ne yaptın Ege?
Paylaşacağım, böleceğim.
Ege kardeş payı yaptı <laughs> ama yapamadı. Ege kardeş payı. Dişiyle dişiyle. Olur mu, yer misin? Heh. Evet, Ege'nin gönlü el vermedi. Şeftali verdik. Ketçaplıyı kim yiyecek ama? Yok yok, Ece çok sevdi ketçaplıyı. <laughs> Çok sevdi.
Bir tane daha.
Bir tane daha olmaz artık, bitti. Bak tabağımızda hiç kalmadı. Sevdiniz mi bugünkü oyunumuzu?
Evet.
Jelibonu sevdiniz mi?
Evet.
Jelibonu çok yiyor muyuz?
Hayır.
Hayır, çok yemiyoruz. Sadece arada sırada, tamam mı? Hadi bakalım, arkadaşlara görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi
Unutmayın. Bye bye.